Evet, merhabalar herkese. 2-2,5 yıl size bayağı sıkıcı sıkıcı paylaşımlar yaptık. Blockchain, akıllı sözleşme, bilmem ne. Çoğu arkadaşlarımız, tanıdık olanları çoğu zaten mesajlar gönderiyor. Ya bu blockchain nedir? Bunlar biz hiçbir şey anlamadık. Bize de bir anlatır mısın diyor. Şimdi zor aşamaya geçtik. Blockchain'i tamamladık. Bundan sonra sokak dilinde herkesin anlayacak şekilde bu konuyu anlatacağız. Bundan sonra şimdi blok zinciri nedir? İlk önce her şirkette, her kurumda veri var. Veri tutuluyor bir yerde, veri tabanlarda tutuluyor. Veri taban kendisi bir çocuk hamur gibidir. Çocuk hamurdan çocuklar sürekli oynuyor, bir şey yapıyor. 2 gün sonra yine alıyor, başka bir şey yapıyor. İstediği gibi değiştirebiliyorlar. Onun gibi bir çalışanlarınız var. Onlara veri tutuyorsunuz. Başka bir sözleşme, belge bir şey tutuyorsunuz. Veri tabanındaysa eğer veri şekilde. Herhangi bir kişi oraya yetkili ya da yetkisiz bir şekilde ulaşım sağlarsa oraya girip değiştirebiliyor verileri. Yani tam çocuk hamur gibi bir iş. Bunun tam aksine blok zinciri bir beton gibidir. Yani betondan bir kuş yaptınız, bir hayvan yaptınız. Ondan sonra kuruttunuz. Kuruduktan sonra artık o hayat boyunca sonsuza kadar o şekilde kalacak. Orada artık bir değişiklik yapamıyorsunuz. Blok zincirde veriler bu şekilde tutuyor. Yani oraya bir veri girdikten sonra oraya kimse gidip de onu değiştiremez. Blok zincir akıllı sözleşmeyle çalışır. Veri tabanlarda normal statik veri tutar. Yani sizin örnek vereyim, kimlik bilgileri girdiniz. Sonra istediği zaman onu istediği şekilde işletip bir web site, mobil uygulamada onu gösterebiliyorsunuz. Ama blok zincir öyle değil. Blok zincirde verilere giriyorsunuz. Ondan sonra akıllı sözleşme içinde giriyorsunuz. Akıllı sözleşme kendisi de bir veri aynı zamanda. Ama blok zincirde bu dinamik şekilde duruyor. Yani bir bazı şartlara bağladınız. Şöyle şöyle şartlar sağlanırsa bu kod çalışsın. Böyle böyle bir şey olursa ya da şu saat gelirse şu saatte şu işlem yapsın, şu kişiye ödeme yapsın. Ya da bu kişiden bu kadar ücret kesilsin. Şartlar neyse onu işte kullanıma göre değişir. Yani blok zinciri bu şekilde çalışıyor. Sadece statik veri tutmaz. Şimdi blok zinciri nerede kullanacağız? Yani kim kim kullanabilir, nerede nerede kullanabilir? O bakıştan baktığınızda blok zincir bir tarla gibi düşünün. Bir yatırımcı gelir oraya bir fabrika yapar. Fabrikadan kendi iş modeli kurar.
Ondan sonra bir çiftçi gelir. Ondan sonra mısır tarla, buğday, bir sürü ürünler çıkarabiliyor oradan. Ya da boş boş durabiliyor. Yani kullanıma bağlı, çok fazla kullanışlı. Şimdi kripto para nedir? En fazla duyduğumuz şey blok zincirinde kripto, ama blok zincir duyan çok olmuyor. Kripto para da o tarlanın su gibi düşünün. Yani suyu kullanarak bu tarladan bir sürü ürün çıkarabiliyorsunuz. Ama biz ne yapıyoruz? Alıyoruz suyu. Fiyat yükselecek diye bekliyoruz. Yani o aslında çok yanlış bir davranış blok zincirle ilgili. Şimdi blok zincirde neler yapabiliyorsunuz? Eğer bir fabrikanız varsa çalışan işçiler vardır. İşçilerin giriş çıkış saatleri blok zincirde tutabiliyorsunuz. Orada kimse değişiklik yapamaz. Biriyle bir sözleşme yapabiliyorsunuz. O sözleşmeyi kripto para cüzdan ile imzalıyorsunuz. O sözleşme orada durur, kaybolmaz. O sözleşmeye bağlı işlemler yapabiliyorsunuz. Örneğin biriyle bir sözleşme yaptınız. Eğer sözleşmenin ortasından süresi bitmeden çıkmak isterse belli bir tazminat koyar kripto para olarak. O karşı tarafa geçer. Öyle bir sözleşme yapabiliyorsunuz. Dernekler için örnek vereyim, 16 kişi dernekte olması gerekiyor. Bir kişi aniden çıkmak istiyorsa başka bir 16. bir kişiyi ekleyecek. Eklemezse onun ödemesi herkesin cüzdanına paylaşmış olacak. Bir kişi eklerse onun ödemesi onun cüzdanına geçmiş olacak gibi düşünün. Biriyle süreli sözleşme yapabiliyorsunuz. Örneğin ben sana bu kadar para bir yıl sonra, 6 ay sonra ödeyeceğim. Onu akıllı sözleşme yazarsınız. O parayı da kripto para olarak oraya koyarsınız. O süre geldiğinde o para otomatik olarak o karşı tarafa geçecek. Biriyle iş için anlaşma yapabiliyorsunuz. Blok zincir tabanlı bir akıllı sözleşmeden, yani orayı eğer şu şu iş yaparsan bana şu kadar para ödeyeceğim ama parayı akıllı sözleşmeye yatırıyorsunuz. Siz tutmuyorsunuz. Karşıdaki de tutmuyor. Akıllı sözleşmede duruyor. Tarafların iki tarafın onayladığı zaman para karşıya geçiyor. Karşı taraf reddederse size gelebiliyor ya da içinde hakimler ekleyebiliyorsunuz. 5 kişi, 5 cüzdan adresleri ekleyebiliyorsunuz. Yani bir anlaşmazlık durum olursa onlar karar verir. Yani akıllı sözleşmeler müthiş bir alan. Gelecek de çok fazla oraya gidecek. Başka ne yapabilirsiniz? Kendi token yapabilirsiniz. Kendi kripto para yapabilirsiniz. Bu token kolayca halk dilinde nasıl bir şey? Biz eskiden mesela Muğla Üniversitesi'ye çalışıyordum. Ben orada çaycı vardı. 100 TL veriyorduk, 100 kağıt veriyordu. Her çay içtiğimizde bir kağıt geri veriyorduk. Bu aslında bir token yani. Bunu token ekonomi diyor. Kendi ürüne bağlı bir token yapabiliyorsunuz. TL'ye ya da dolara stabil token olabilir. Ya da hiç bir karşılığı olmayan, sadece belli işlemlere bağlı olabilir iki taraflar birbirinin arasında. Yani bu iş karşısında ben sana bu kadar token vereceğim. Sonra sen bana bu iş karşısında aynı tokenlar geri vereceksin. O orada ortalıkta durur. Ya da bir işletmeniz varsa ürün satıyorsunuz. Ürünün Şöyle yapabiliyorsunuz. Örnek vereyim, bir lokanta var. O lokantada her yemek yediğinde size 10 TL'lik bir token veriyor. Ama 10 TL karşılığı, 10 TL zaten faturada fazlası almış oluyor önceden. Size sadece token veriyor. Belli bir süre sonra o tokenlar biriktiğinde bir kişi onunla yemek yiyebiliyor ya da birbiriyle paylaşıp bir araya getirip yine bir kişi oradan yemek yiyebiliyor ya da başka bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Yani üniversitelerde öğrencilerin diplomaları buradan verebiliyorsunuz. Eğer etkinlikler düzenliyorsunuz, blok zincir tabanlı etkinlik katılım belgeler verebiliyorsunuz. Kongre vesaire kurslar olabilir, onun belge verebiliyorsunuz. Yani blok zinciri dediğim gibi tekrar bir tarla gibi düşünün. Bu tarladan istediği kadar istediği bir şey bunda yapabiliyorsunuz. Hani blok zinciri kullanım çok fazla. Sizin özel bir ihtiyacı olabilir. Ya şöyle şöyle bir şey biz blok zincirde yapamaz mıyız? Onu da biz değerlendiririz varsa bir şey. Onu da yapabiliyoruz. Yani blok zincir çok geniş bir alan. Bir bakın, bizimle kalın. Görüşmek üzere.